Herkese selamlar. Ben Enes. Bugün sizlerle kullanıcı deneyimleri serimizin ikincisini çekiyoruz. Yanımda Fikret abim var. Samimi dostumuz, müşterimiz. Çekeceğimiz tüfek Ermox X A dört. Şu anda Benelli M dört klonları arasında talep gören, tutulan tüfeklerden bir tanesidir. Fikret abi, yaklaşık kaç yıldır kullanıyorsun tüfeğini?
Yaklaşık iki yıldır kullanıyorum.
Yani iki yıldır ben de atıyorum. Fikret abiyle çünkü genelde atışlara beraber gidiyoruz. Gayet güzel. Herhangi bir hata, sıkışma vesaire görmedik. Ortalama kaç fişek yakmışızdır abi totalde?
Her atışa geldiğimde ortalama beş e, paketten aşağı atmam.
Minimum elli yüz adet atıyoruz. Ya ortalama iki bin tane falan atmış mıyızdır?
Aynen öyle.
Belki daha da fazladır, bir şey diyemem.
Yaklaşmıştır. Evet.
Yaklaşmıştır değil mi iki bin tane? Çünkü biz de kullanıyoruz aynı şekilde. Hani Fikret abi belki bin tane atmıştır. Belki bir beş yüz tane de biz atmışızdır yani Fikret abinin tüfeğiyle. Yani tüfekte olması gereken veyahut da şu olmasaydı daha iyi diyebileceğin özellikler var mı Fikret abi?
Yani tüfekte mesela örnek olarak kurma kolunu ben dışarıdan aldım. Bu tip şeyler, ne bileyim, düşürme mandalı falan büyük takımı, yani ileriye dönük böyle güzel olsa olur.
Evet. Şimdi şöyle, Fikret abi Ermox X A dört kullanıcısı ama kurma kolu mesela standart normal av tüfeğindeki gibi geliyor. Kendisi videoda da göstereceğiz devamında. Çok güzel bir kurma kolu almış dışarıdan. Çok da güzel olmuş yani, tüfeğe tam oturmuş. Bir de kurma kolu, mekanizma düşürme mandalı, artık bu tarz şeyler hani taktik tüfeklerde olması gereken şeyler. Çünkü günümüz taktik tüfeklerin çoğunda artık kullanıyor. Ermox'a da hani buradan böyle bir isteğimiz olduğunu belirtelim. E, bence çok çok daha tüfeği görsel olarak da güzel, kullanış konforu olarak da çok güzel hale getiriyor. Fikret abi, mesela tüfekle alakalı farklı, ya Enes işte şu mesafeden şu atışları yaptım, vurdum vesaire diyebileceğim veyahut da temizlik konusunda şu güzel diyebileceğin şeyler var mı peki?
Yani temizlik <clears throat> yani temizlik hususunda ben hassasım biliyorsun.
Mesela kaç atışta bir temizliyorsun tüfeğini?
Bir tane mermi de alsam mutlaka güzelce parçalar, her hepsini temizlerim ama çok attık yani.
Evet, sen... Evet.
Ve öyle hiçbir takılma falan herhangi bir şey yapmadık.
Yani şöyle, mesela bu tarz tüfeklerle hibrit sistem olduğu için birazdan ona da değineceğim zaten detaylı tanıtımda geçtiğimde.
Gayet memnunum.
Hibrit sistem tüfeklerde temizliğe ihtiyaç yok. Şöyle, temizliğe ihtiyaç yok derken hani elli tane yüz tane attım, bir dahaki hafta yüz tane atacağım falan, temizlemenize gerek yok. Niye? Hibrit sistemler iki taraftan çalıştığı için, hem tüfeğin arkasında hem de önde piston kolu olduğu için tüfek çok iyi bir şekilde çalışıyor. Hatta bu arada şöyle söyleyeyim. Yani bu tüfekte biz yirmi dört gram fişek attık mı? Hatırlıyorum sanki.
Evet.
E, yirmi dört gramda bile şimdi hiçbir firma yirmi dört grama garanti vermez otomatik tüfeklerde. Aynı şekilde Ermox da vermiyor. Ama biz yirmi dört gram fişeklerde olumlu sonuçlar aldık. Yani ki şu şöyle değil, bunu biz şu an yirmi dört gram atar demeyelim. Çünkü yirmi dört gram piyasadaki fişekler farklı farklı olduğu için hepsinin barut gramajı da vesaire farklı oluyor. Kalitesi farklı oluyor. Atmayabilir ama şunu söyleyebilirim kesinlikle. yirmi sekiz gramdan yukarısını sorunsuz bir şekilde atıyor tüfek. Yani bu yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz olur fark etmez. Sorunsuz şekilde atar.
Fikret abi.
Ben araya gireyim.
Buyur abi.
Zaten bu silahı almadan önce ben özellikle trap fişeklerini atması için almıştım.
Evet.
Ve atıyor, denedim de.
Aynen. Yani biz yine hani biliyoruz atıyor ama yüzde yüz demeyelim. Trap fişeklerinin bazılarında sıkıntılar var piyasadaki. E, marka vermeyelim. Hani her tüfekte, çünkü bazı tüfekte atıyor, bazı tüfekte atmıyor. E, yine risk almayalım ama yirmi sekiz gramdan yukarısını sorunsuz şekilde atacağına biliyoruz. Atıyoruz da yani. Fikret abi tüfeğin detaylı tanıtımına biz geçelim. Ondan sonra da güzel bir atış videosu yapalım tüfekle alakalı.
Tamam.
Farklı gramajda farklı e, fişekleri test ediş yapalım. Atışa geçelim arkadaşlar.
Tamam.
Evet, tüfeğin tanıtım videosuna geçtik. Ermox X A dört, Benelli M dört klonu bir tüfek. Detaylıca bir tanıtalım. Özellikleri nedir vesaire. Tüfeğimizin baştan sıfırdan şöyle başlayalım. Teleskopik dipçik, ileri geri üç kademe. İşte kendi omuz boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Zaten artık günümüzün taktik tüfeklerin çoğunda teleskopik dipçik var. Tabanca kabze var. Çok rahat bir şekilde tüfeği tek elle fişek basmak için, ayrıyetten hızlı bir şekilde kaldırıp atmak için tabanca kabze güzel. Ayrıyetten bir de atış esnasında tepmeyi de şahlanmayı da absorbe ediyor ister istemez. Elle arkadan desteklediğiniz için. Tüfeğimizde Ghost gez arpacık seti var. Yani bu gez arpacık setiyle de yaklaşık şöyle söyleyeyim size yüz metrelere kadar atış yapılabiliyor. Hatta belki daha da profesyonelleşirse yüz otuz yüz kırk metrelere kadar atış yapılabilir. Biz bu tarz gez arpacıklarla yüz metredeki arkamda görmüş olduğunuz çelik hedefi, e, vuruyoruz. E, tabii bunu her seferinde attığımızda vuramıyoruz. E, bu biraz meleke kazanmak, atmak gerekiyor. Üründe Fikret abi büyük kurma kolu taktı. Bunu zaten yine detaylı göstereceğim size yakından. Ayrıyetten çekip videoyu ekleyeceğim. Bence çok şık olmuş. Yani fişek yatağına fişeği sürerken çok rahat bir şekilde çekiliyor. Çok yakışmış. Kurma kolu da öyle basit bir şey gibi değil. Dolu dolu yani malzemesi. Buraya mesela bir tane de büyük düşürme mandalı eklenebilir. Çok daha güzel olur. Tüfeğimiz hibrit sistem. Dipçiğin arkasında yay var. Mekanizma döner başlıklı sistem. Ayrıca burada da iki tane piston sistemimiz var. Zaten tüfeği söküp göstereceğiz. Sonda nereleri temizleyeceğinizi de detaylı anlatacağız. Tüfeğimiz yedi artı bir, sekiz adet fişek alıyor. Bazı fişeklerde örnek veriyorum yetmiş milimde yedi artı birdir ama yetmiş altı milim günümüzde Türkiye'de de satılıyor. Bu fişeklerle altı artı bir oluyor. Bazı kullanıcılar diyor işte abi ben aldım tüfek altı tane alıyor, problem mi var vesaire. Problem yok. Fişek boyutu büyük olduğu için altı artı bir yedi tane alıyor. Tüfek zaten standart dört bin yüz kırk delme çelik namlu. Yani namlu ömrü kimisi otuz bin, kimisi kırk bin, yüz bin der ama bu namluyu atmakla bitiremezsiniz Türkiye'de günümüz şartlarında. Yani çünkü bugüne kadar ben görmedim namlu hatasından dolayı hani iyi bir tüfekte namlu patladı, çatladı. Ya müşteriler işte dalgınlık oluyor, çamura sokuyor, kara sokuyor vesaire vesaire. Bu tarz şeyler de patlar. dört bin yüz kırk namlu, orijinal namlu patlatmak imkansız gibi bir şeydir yani. Binde bir bile değildir. Tüfek e, kapasite olarak dediğim gibi gayet güzel, dengeli. Hani atış esnasında pozisyonda çok rahat, ön ağırlığı çok yok.
üç kilo dokuz yüz gram. Değil mi Fikret abi? üç kilo dokuz müydü? üç kilo dokuz yüz gram. Yani fişek, bastığınız fişeklere göre de gramaj değişikliği yapılabilir. Güzel bir tüfek. Ermox X A dört. Ee, geçelim atış videosuna. Evet Fikret abi. Y A F otuz iki gram fişek deniyoruz şu anda. Ermox X A dördümüzle. Karşıda çelik hedefimiz var. Yaklaşık ortalama yirmi yirmi beş metre. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor Fikret abi. Yani otuz iki gramda zaten hani bu tüfeklerin hakkı bana göre otuz iki gram, yirmi dokuz gram, yirmi dokuz otuz iki gram civarında Yavaşça, Sterling, daha söylemediğim markalar da var. Bu firmalar güzel firmalar. Sorunsuz bir şekilde atış yapabilirsiniz. Devam ediyoruz atış videolarına. Evet, Ermox X A dördümüzde şimdi de Tornado yirmi sekiz gram Sterling marka fişek atacağız. Evet, şimdi tüfeği sökmeden kısa bir temizlik videosunu gösterelim. Şimdi temizleyeceğiniz ilk öncelikle böyle çok atışlarda mekanizmanın içini güzelce temizliyorsunuz. Mekanizma mandalını söküyorsunuz. Ayrıca tetik sistemini söküyorsunuz. Tetik sistemini sökmek için şu kısma bastırdığınızda alttan burası çıkıyor. Tetik zaten direkt geliyor. Tetiği çok böyle yağlı bırakmayın. Tetikte ufak çapak böyle şeyler olabilir. Onları temizliyorsunuz. Mekanizmayı çıkartmak için mekanizma mandalını düşürdükten sonra bu şekilde çekti mi çıkıyor zaten. Sonra mekanizma zaten namluyu söktüğünüzde direkt geliyor. Bir de tüfeğin bu kısmından söktürdükten sonra namluyu içini temizliyorsunuz. El kundağının altında iki tane ileri geri giden, hareket eden parça var. Onları söküp onu temizliyorsunuz. Zaten hani dediğim gibi çok temizlik isteyen de bir tüfek değil. Şahane bir tüfek.
Çekim.
Evet. Tanıtım videomuzu tamamladık. Atış videomuzdan tüfek başarıyla geçti. Fikret abi, bugün geldiğin için teşekkür ediyoruz. Konuk olduğun için.
Ben teşekkür ederim esas.
Eyvallah, sağ olasın. Güzel bir test oldu. Güzel bir atış günü oldu.
Evet.
Ermox X A dört de başarıyla geçti. Yani yirmi sekiz gram, otuz iki gram sorunsuz bir şekilde çalıştırıyor. Ee, üzerinde red dot vardı. Biz normal gez arpacıyla da denedik zaten daha önceki atışlarda. Gez arpacı da gayet güzel. Yani işi bilmeyen bir insan bile ilk atışlarda yirmi beş otuz metreden çok rahatlıkla vurabilir çelik hedefi. Yani ben buna güveniyorum yani. üç beş atıştan sonra, alıştıktan sonra doğru dipçik ölçüsü, doğru tutuş pozisyonuyla gayet güzel bir şekilde verimli kullanır. Ayağına sağlık abi. Bugün de böyle bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Başarılar, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah bir dahaki videomuzda da yeni bir konuk, yeni bir tüfek, e, yardım şey yapacağız, tanıtımlarını yapacağız. Herkese sağlıcakla kalın. İyi günler dileriz.